Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bakın P K X'de değil, Clash of Clans çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonra biraz daha Clash of Clans ağırlıklı videolar çekeceğim. O zaman hemen girelim. Çünkü Clash of Clans'a ben çok düşüyorum arkadaşlar. Clash of Clans'ta. Eee Annem de oynuyor arkadaşlar bunu bu arada. Annem, abim hepimiz Clash of Clans oynuyoruz. Bir babam oynamıyor. Ona da yükleyeceğiz. Ee, bunları bakın arkadaşlar, köyüm bu şekilde yani, bu kadar şey değil yani. Böyle bu şekilde yani, anladınız mı yani, anlatamıyorum yani. Bu kadar büyük. Sadece bu kadar büyük. Daha büyük değil. Sizi şöyle kenara alayım. Biraz yükselteceğiz. Evet. Bakın dükkanlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, şurada görmüş olduğunuz gibi şeyimiz var. Ama bakın köyüm bu şekilde. Arkadaşlar minnacık bir köyüm var. Çünkü yeni başladım Clash of Clans'a. Görmüş olduğunuz gibi minnacık. Bakın belediye binam dördüncü seviye. Daha yeni yaptım zaten. E, bu şekilde. E, şimdi mesela şunları alalım. Kaldır. Kalksın, bana elmas gelsin arkadaşlar. Hiç gerek yok böyle döküntülere. Şimdi şunlara bakalım. Ödüllere girelim. E, ödüllerde bir dakika, ödüllerde o bayağı almışım. Neyse. E, buraya bakalım. Oyuna giriş takvimi. Ha. Buraya bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada annemin açtığı bir klan var. Ama belli bir seviye olmadan belediye binam, yani ben şu an on üçüncü seviyeyim. Belli bir seviye olmadan bunu açamayacağım, klana katılamayacağım. Ee, eğer klana katılırsam annem bayağı bir zengin derecede. Annem bana istediğim gibi altın, para bir şeyler gönderebilecek. O yüzden arkadaşlarınızla oynamanızı tercih ederim. Şimdi hemen bir rakip bir saldırı yapalım. Burayı değil, daha böyle küçük köylere yapmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Burayı yaparım ama yani boşa şey, boşa para. Boşa harcarım yani bütün karakterlerimi falan. O yüzden biraz bir tık daha büyük. Mesela buraya girebiliriz. Evet. Siz de benim yaptığım taktikleri uygularsanız yapabilirsiniz. Şimdi şuradan atacağım bombacıları. Bir dakika, açık zaten. O zaman Şuradan girelim. Tamam. Orayı patlatın. İki dev. Siz şuradan gidin. Ee, siz şuradan. Üç tane buradan gitsin. İki de buradan. Tamam. Şunları hemen gönderelim. Şuradan. Okçuları devlerin arkasından gönderiyorum. Şöyle. Tamam. Şöyle. Ha, bitmiş arkadaşlar. Şimdi e, bunları da şuradan yolluyorum. Birazını da şuradan. İki de şuradan. Tamam. Şimdi al alacağız. Evet arkadaşlar. Yes sir, kazandık. Tamam. Evet. Tamam. Birazcık sessiz kalacağım arkadaşlar. Siz izleyin. Yeni bir saldırı. Bakın arkadaşlar, şu an size taktik veriyoruz. Veriliyor. Şimdi tüm savunmaları yok etmek için devlerin hepsini hepsini yolladım. Havan yok el, havan yok el, el, edildikten sonra üssü temizlemeye yardım etmek için goblinleri, ben okuyamıyorum arkadaşlar bu goblinleri, ha. Bunları şey yapamıyorum. Goblinleri mevzillendir. Tamam. Tüm go goblinleri şuradan.
Evet. Of, hadi artık. Ama güzel yerleştirilmiş köy. Ben de böyle yapabilirim yani. Ama minnacık. Benimki gibi aynı. Böyle. Uçtular goblinler. Aa, tuzak kurmuş. Benim de bir tuzağım var arkadaşlar. Ben de tuzak yaptım. Evet, bu şekilde. Biraz sesini kısalım, telif yemeyelim. <laughs> Tek vuruşta hepsini aldılar. Harika, çok iyiydi. Mevzilendirme adımları olmadan alıştırma yapmak ister misin? Yok arkadaşlar, daha yapmayacağım artık. Evet o. Bu arada arkadaşlar ismim Aselsan. Kusura bakmayın, ismimi değiştiremiyorum. Abim böyle koymuş çünkü. Aselsan diye koymuş. Kodum da bu. Klan daveti gönderirseniz katılırım arkadaşlar. Kodum bu şekilde. Arkadaşlık eklemek isterseniz seve seve olurum. Evet, başka ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Güçlendirebilsek ama yüz elli bin liramız yok maalesef. Bir dakika. Böyle desem. Not bir sonraki belediye binası seviyesini açmak için aşağıdaki binaları inşa et. Tamam, edelim. Edelim edelim. Nerede? Bulabilirsek ederiz yani. Bunu istiyor. Tamam, bir tane bunu edelim. Nereye edelim? Hmm. Şuraya edeyim. Şurayı bir tık daha büyütürüz belki. Aynen, buraya yapayım. Çeviririz arkasına. Tamam.
Şimdi ee, bir de şundan lazım. Tamam, bunu da yerleştireyim. Bundan az önce almış, biraz az önce almıştım zaten. Şuraya tekrardan yerleştireyim. Şunu da bitireyim. Zaten bir elmasmış, bir şey olmaz. Evet. Oo. on bin yüz elli altın eksik, satın alacak mısın diyor. Şunu alayım. Şunu alayım. Bu arada bunlar nasıl yükseliyor? Lütfen söyleyin bunların yükselmesini. Yükselmiyor arkadaşlar ya. Nasıl yükseleceğini yazarsanız alırım. Eğer yorumlarınızda bu arada ben kalp atacağım arkadaşlar. Yazarsanız böyle güzel e, işe yarar yorumlar, hepsine kalp atacağım tek tek. Söz. Evet. Bakın. Mor top çıkıyor. Bakın. Soba gibi aynı. Uyu arkadaşlar. Uyuma. Uyuma. Sen yokken inşaatçı bir şeyler inşa etti. Ne inşa etmiş? Onaylamak için burayı imzala. Burayı da ve burayı da. Tamam. İnşaatçının gelecekte yapabileceklerimizle ilgili planları da var. Tamam. Fikire ihtiyaç duyarsan inşaatçının listesine bakabilirsin. İnşaatçı kulübesine basıp bilgiye mi basıyoruz? Bakayım. Evet, hadi gidelim. Salı günü. Tekrar gidelim. dokuza dokuz dört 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 diye gitmişiz. Gidelim arkadaşlar, saldırıya gidelim hadi. Burası çok büyük. Burayı alamayız. Burayı alırız. Şimdi arkadaşlar şuradan e, şu yerleri kırsınlar diye gönderiyoruz hemen. Auxiliary. Oo. Ha, tamam, oraları patlatın gidin. Tamam. Şimdi arkasını şuraya da gönderiyorum seni. Tamam. Şimdi arkasından şunları yolluyorum.
Şimdi iki dev, üç dev buraya. Şimdi şuradan yollayacağım. Şu açık yerden arkasından okçuları yolluyoruz arkadaşlar. Tamam. Şunların arkasından hemen şunları. Tamam. Bakalım. Büyük ihtimalle yenemeyeceğiz. Şu balon her şeyi mahvetti. Oh, devler yok oldu. Yenemedik ya. Neyse. O balon her şeyi bitirdi ya. Ne yapacağız? Ödülümüzü alalım. Oo, on tane daha aldım. Şimdi yirmi elmas versem sorun olur mu? Ama ben belediye binasını yükseltmek istiyorum. Belki buradan her seferinde ödül alabiliyorsak yükselteyim. Şurayı yükseltmem lazım. Nasıl yükselteceğimi yazın yorumlara. Şuradan mı? Of, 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 of. Evet, şimdi. Şimdi, şimdi. Ne yapalım? Hmm. yirmi elmas verelim mi, vermeyelim mi? iki yüz sekizden yirmi çıkalım. iki yüz sekizden çıkalım bakalım. <laughs> Aa! Hayır, bunu değil. Şunu şunu. El binasını yükselteceğim. Aa, bir dakika. Şunu bir yükselteyim. Bunu nasıl yükseltiyoruz? Ne oluyor? Oha. Çok güzelmiş. Yükselince. Tamam tamam, bunu alalım. yirmi beş bin. Zaten şeyim de gitmiş olur. İyi bari. Paramı da harcamış olurum. Bunu yükseltsek. Yükseltelim. Şunu yükseltelim. Yükseltmeyelim. <laughs> Şu paralarımızı alalım. Ee, yükseltelim. Aa ama. Cık. En son beşinci seviye. Aa, seni yükseltelim gel minnacık. Uf.
Neyse. Neyse arkadaşlar, şu an hiçbir şey yapamadık. Birazcık daha para kazanmam falan lazım. Ee, zaten videomun da süresi bitmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarda söylediğim şeylerin cevabını yazarsanız hepsine tek tek kalp atacağım. Yeni oyunumuz budur ama hala P K X'de oynamaya sıklıkla devam edeceğim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.